Efsane mi efsane, harika bir bölüm daha geride kalırken sizlerle dizi bitimi paylaşacağım bomba videomuza hoş geldiniz dostlarım. Ramo kaldığı yerden, pardon, Ramo'nun aklı kaldığı yerden devam ediyor ve yine efsane bir plan ile hem büyük patronların mallarını kurtardı hem de Ramo bir kez daha büyük patronların gözüne girdi. Peki bu sefer de ben size bir soru sorayım. Sizce Ramo İstanbul'un kralı olmalı mı ya da olur mu? Bunun artı ve eksi yönleri nedir? Lütfen bu sorunun cevabını yorum kısmından benimle paylaşın. Ulan Ramo, sen kalk radyo hattına bağlan, Sibel'e ulaş. Vallahi ne diyeyim, sözün bittiği yerdeyiz. Hastalığını doğudan gizleyen Köksal Baba için de yolun sonu görünüyor diyebilirim ve Köksal Baba karakterine yakın zamanda veda edebiliriz. Bu arada lütfen bomba detayları ve güncel bilgileri paylaştığım Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Özellikle hikaye kısmından fragmanlara, reyting sonuçlarına kadar paylaşıyorum. Sevgili dostlarım, gelelim Atilla Olgaç meselesine, yani Yıldırım karakterine. Bu konuda ben şunu hissettim. Daha önceden Yıldırım karakteriyle dizimize katılan Nişan Şirinyan bir anda diziden ayrıldı. Elbette bir geçerli sebebi vardır ve onun yerine Atilla Olgaç Yıldırım karakteri olarak dizimize dahil oldu ve onu da bu bölüm sonunda gördük ki Ramo zehirledi ve boğarak öldürdü. Sevgili dostlarım, bir büyük patron veda etti. Bu da senaryo gereği acil bir değişiklikle olduğunu söyleyebilirim. Zaten bu konuyu daha detaylı bir şekilde Büyük Ramo videomuzda paylaşacağım. Bu konuya nokta koymadan önce şunu da diyebilirim ki Ramo büyük patronlardan birini öldürerek büyük bir iş başardı ama emin olun başı çok büyük bir belaya girecektir. Size her videomda gizemin foyası ortaya çıkacak demiştim. Çok şükür bu bölümde çıktı ve ilerleyen bölümlerde gizem de hak ettiğini bulacaktır. Her zamanki gibi Büyük Ramo videosunda yine efsane detaylar, yine bomba bilgileriyle karşınızda olacağım. Lütfen aklınızdaki soruları ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.